Neredeyse tüm benzin modifikasyonları mükemmel bir üne sahiptir. 5 silindirli 2,5T özel ilgiyi hak ediyor. Yeterli güvenilirliğe sahiptir. 2,4 litre hacimli 5 silindirli turbo dizelleri güvenle önerebiliriz. Bu, zamanla test edilmiş bir Volvo tasarımıdır ve parametreleri sedanın karakteriyle tamamen tutarlıdır. Motor uzun rotaları seviyor ve sahipleri beklenenden çok daha az tükettiği konusunda hemfikir. Tipik olarak 6,5 ila 9,0 litre arasındadır. Bakım maliyetlerini azaltmak isteyen biri varsa, 2 litrelik temel dizele bakmalıdır. Oldukça dayanıklıdır, onarımı ucuzdur ve en önemlisi ekonomiktir. 100 kilometrede ortalama 6-8,5 litre motorin tüketir. Dinamik açıdan 5 silindirli turbo dizel ile karşılaştırıldığında durum elbette daha kötü ancak günlük ihtiyaçlar için yeterli güç rezervi var, mütevazı 1,6 litrelik dizel motorun kullanımı da külfetli değil. Ancak bu teklifin çok yavaş sürücüler için daha muhtemel olduğu görülüyor. En güvenilir arabaların bile zayıf yönleri vardır. Volvo S80'de de güvenlik açıkları mevcut. Yamaha'nın 4,4 litrelik V8'i, yüksek kilometre performansında denge mili yataklarında aşınmaya maruz kalıyor. Onarımlar çok pahalı olacaktır. 8 silindirli motorun gaz dağıtım mekanizması 3 devreli bir sistem tarafından tahrik edilmektedir. Ana olanı en uzun olanı şanzıman tarafında bulunur. B6324 etiketli sıralı 6 silindirli 3.2 S6'dan kaçınılmalıdır. Şanzıman tarafında oldukça güvenilir bir zamanlama zinciri bulunur. Uzun bir blok çok fazla yer kaplıyor, bu nedenle tasarımcılar klima kompresörünü tahrik kayışının ters tarafına taşımak zorunda kaldı. Kompresörü tahrik etmek için gergili ve kılavuz makaralı özel bir dişli kayış kullanılır. Kompresör kısa sürede gürültülü hale gelebilir, bu da talaşın ortaya çıktığı anlamına gelir. Tüm klima sistemini etkilerler. Kompresörü değiştirmenin yanı sıra, sistemin karmaşık bir şekilde yıkanmasına da ihtiyacınız olacaktır. Kompresör tamir edilebilir, ancak yenisinden daha az dayanır. 5 silindirli dizel motor sahipleri, ataşmanlarının tahrik kayışına özellikle dikkat etmelidir. Düzenli olarak değiştirilmezse, her 50 ila 60 bin km'de bir, kırılıp trigger kayışının altına girerek motoru tahrip edebilir. Ayrıca girdaplı kanat tahriki yıpranır ve basınçlı hava soğutucusu, ara soğutucu, sızdırmazlığını kaybeder. Dizel 1,6 litrelik üniteler, sızdıran, enjektör kontalarından yakıt sızıntısına eğilimlidir. Direksiyon mekanizmasından sıvı sızıntılarından bahsetmeye değer. Üretici, kusurun düzeltilmesi için geri çağırma başlattı. Akıllı güç dağıtım sisteminin, CEM ünitesi, çalışmasında zaman zaman arızalar meydana gelir. Motorlar Volvo M66 6 vitesli manuel şanzıman veya 6 vitesli otomatik şanzımanla birleştirildi. TF80SC ismi AIS'in AWF21 tasarımını gizlemektedir. 2014 yılında yerini 8 ileri otomatik şanzıman TG81SC aldı.
Volvo'nun otomatik şanzımanlarla her zaman sorunları olmuştur. Önceki nesilde, amiral gemisi Sedan'ın otomatik şanzımanı ancak 150 bin kilometreye dayanabiliyordu. S82'de durum biraz daha iyi. Otomatik şanzıman düzenli bakım gerektirir, her 60 bin kilometrede bir yağ değişimi. Ne yazık ki filtre güncellenemiyor, mahfazanın içinde bulunuyor ve onarım durumunda değiştiriliyor. Bakımını ihmal edenlerin 100 ila 150 bin km sonra önüne geçilemiyor. Kural olarak, mil destek burçları aşınır ve bu da anahtarlama sırasında şoklara yol açar. Ek olarak, mekatronik arızalanır ve daha az sıklıkla tork konvertörü arızalanır. Düzenli yağ değişimleriyle şanzıman 300 bin kilometre yol kat edebilir. Yaşlandıkça, dört tekerlekten çekişli versiyonlarda arka diferansiyel yatağı sıklıkla ulumaya başlayabilir. Benzer tasarıma rağmen S80'in arka süspansiyonu Mondeo'dan farklı. Oldukça dayanıklı. Kural olarak, arkadaki kolların sessiz blokları ilk gidenlerdir. Bu durumda araç viraj alırken daha az stabil hale gelir.